Sevgili seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük meselelerinden bir tanesi de obezite. Çok fazla şişmanlık var. Peki bu şişmanlık gerçekten parayla mı ilgili? Aslına bakarsanız değil. Zira Amerikan nüfusunun obezitesini kıyasladığınızda hani zenginler çok yiyorlar, obez oluyorlar değil. Fakirler sağlıksız besleniyorlar ve biraz da DNA'lar yüzünden obeziteye yakalanıyorlar. Şu anda Harvard'dan, Amerika'nın en prestijli okullarından Harvard'dan benim de arkadaşım olan değerli bir hocamız Gökhan Hotamışlıgil yayınımızda. Kendisi Harvard'da uzun yıllar bizzat Ülker'in desteklediği bir laboratuvarı da yönetti, bir kürsünün yöneticisiydi ve de bu konularda gururumuz, Türkiye'nin gururu, çok önemli araştırmalar yapıyor. Benim de Nobel aday adayım. Bakalım daha önce Orhan Pamuk Nobel Ödülü törenine gitmiştik. Belki bize Gökhan Hotamışlıgil'in Nobel aldığında görmek nasip olur diyelim. Hocam hoş geldiniz. İlk olarak bu obezite sizce bir zengin hastalığı mı? Yani metabolizmada ne oluyor da insanlar obez oluyor? Ne oluyor da 1 milyar insan bu dertten mustarip acaba?
Metabolizma alanındaki belki birkaç başlığa dikkat çekmem gerekirse, tabii yani sorunun ikinci kısmından başlayayım. Bu bütün dünyada, yani bütün dünyanın bütün coğrafyalarında ve ülkelerinde en önemli sağlığı tehdit eden, hatta sağlığın ötesinde artık yani ulusal güvenliği, ekonomik güvenliği, geleceği tehdit eden problemlerin en başında geliyor. Çok yüksek miktarda toplumun bir kesimini etkiliyor ve hem yaşam kalitesini, hem üretken yaşam süresini, hem de genel yaşam süresini ciddi ölçüde tehdit ediyor. Dolayısıyla bu tabii bu problemin yeni bir boyutu, sizin de belirttiğiniz gibi nüfusun giderek yaşlanması. Çünkü zaten dünya üzerinde çok yüksek miktarda şişmanlıktan ve ona bağlı hastalıklardan etkilenen insan var. Fakat bu hastalık kümesi, yani şişmanlıkla beraber gelen işte diyabet, kardiyovasküler hastalıklar, solunum sistemi hastalıkları, nörodejenerasyon, karaciğer yağlanması gibi ve kanser gibi hastalıkların tamamı tabii yaşlanmayla beraber ortaya çıkan hastalıklar kümesiyle aynı. Dolayısıyla bu iki problem birbirinin üzerine eklendiği zaman çok çetin bir sınavla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Ve de bu yakın dönemde bunun geri dönüşüyle ilgili tabii çok büyük bir gelişme yok. Fakat orada bir parantez açıp tabii yani bu yakın dönemde devreye giren ve şişmanlıkla ve diyabetle ilgili çok önemli etkileri olan ilaçlar grubunun yani bu belki bu gidişatı değiştirebilme olasılığının olduğunu söylemem lazım. Onu zaten daha önce de konuşmuştuk. Bizim Kendi grubumuzda yaptığımız çalışmalar da belki onları dört değişik kategoride söyleyebilirim. Ama bunların ortak bileşkeni artık bizim önümüzdeki 10 senelik süreçteki çabalarımızı, mevcut kaynaklarımızı, enerjimizi artık insana geçişe yönlendirme arzumuz. Yani bundan sonraki vizyonumuz bu yönde. Yani artık mekanizma alanında çok büyük bir zamanımızı ve enerjimizi harcadığımız çalışmaları biraz daha uygulamaya yönelik çalışmalarla dengelemek istiyoruz. Onun da sebebi yani birkaç alanımızın artık bize tünelin ucundaki ışığı gösteriyor olması. Bunlardan belki bir tanesini bahsedebilirim. Daha önce de konuşmuştuk. Bu çok 10 sene önce bulduğumuz bir molekülle ilgili bir yağ asiti, yani vücutta hormon olarak görev yapan ve çok yararlı etkileri olduğunu düşündüğümüz. Bu şu anda insana girmiş vaziyette. Yani şu anda, yani ben sizle konuşurken insanlara veriliyor ve ilk klinik etkinlik açısından ilk klinik deneyleri yapılıyor. Bu tabii ki çok önemli bir dönüm noktası, yani her bilimsel grup için, yani kendi içerisinde bulunmuş bir molekülün kliniğe kadar ulaşmış olması çok heyecan verici bir şey. Umuyoruz ki yani çalışmalarımızı devam ettirmemize bir engel çıkmaz ve bunların neticesini görebiliriz. İkinci ana konumuz da bu yine bizim grubumuzda bulunan, bizim FAPGIN adını verdiğimiz ya da yağlara bağlanan bir protein hormon olarak çalışan, bu da hem yaşlanmada hem de metabolik hastalıklar kümesinde düzeyleri çok hastalıklı olarak yükseliyor ve birçok sistemin arıza yapmasına sebep oluyor. Ve bunun içerisinde çok ilginç olarak hemen hemen bütün bu hastalık kümesinin tamamı etkilenebiliyor. Yani nörodejeneratif hastalıklardan diyabete kadar, kalp hastalıklarından kansere kadar çok uygulama alanı geniş olabilecek ve bizim çok büyük heyecan duyduğumuz bir alan. Bu da artık prototip ve temel bilim çalışmalarını bitirmiş vaziyetteyiz. Yani kliniğe geçişi desteklemek açısından. O da şu andaki birinci önceliğimiz. Yani bundan sonraki programlarımızda ve kaynak kullanımlarımızda en öne çıkaracağımız konu bu ikinci molekülü insana geçirip test etmek. Yeni çıkan birkaç çalışmamız da var. Yani çok vaktinizi almayayım ama yani metabolizma aslında daha önce çok konuştuk. Benim görüşüme göre metabolizma hayatın kendisi. Yani hayat eşittir metabolizma diye düşünüyorum.